Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Santra rekabetlerinin Lig bir kısmıyla karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Lig bire bakacağız. Lig birde kimler var, kimler yok, hangi oyuncular gelmiş. Hep birlikte tek tek bakacağız. Oyuncuları beğendiniz mi? Zaten hali hazırda topluluk kısmında paylaşmıştım. Şu an için yüz yirmi bir genim. E, İlkay'ı aldım. Rashford var zaten kullandım. Muhtemelen oraya Harry Kane gelecek S N T pozisyona ve yüz yedi gen şeklinde ve bir tane de burada beceriye sahip olduğum zaman neredeydi? Hız bin iki yüz elli olduğu zaman bir gen arttıracağım ve takımım yüz yirmi iki gen olacak. Açıkçası gen kısmında sıkıntı yaşıyorum. Fiyatlar kısmında sıkıntı yaşıyorum. Yani bayağı biraz değişik action'lı. Acaba yetiştirebilir miyim şurayı, onu da bilmiyorum. Hiç oyunu oynamıyorum ama herhalde yetiştiririm. Zaten sınav önümüzdeki hafta, önümüzdeki haftadan sonra daha farklı, daha farklı şeyler sizlere sunmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuraya baktığımız zaman burada Moore var. Yani yüz bir gen bir oyuncu için doksan altı hızı var, seksen altı şutu var. Ya kullanılabilir mi bilmiyorum ama herhalde kullanılır Moore. West Ham United'dan İngiltere ikon olarak bu gelmiş. Paketi açtığınız noktada yani gelme şansı yüksek mi? Yani öyle müthiş yüksek diyemeyiz arkadaşlar. O yüzden hemen böyle, e, şansını denemek isteyenler denesin. Şöyle geriye baktığımız zaman Mukiele var. R B pozisyonundan Mukiele de doksan dokuz gen. Muhtemelen bu oyuncu da alınmayacaktır arkadaşlar. Yani ben en azından o şekilde düşünüyorum. Değeri yirmi yedi milyon. Şöyle aşağılara indiğimiz noktada başka bir şey var mı? Yok. Etkinlik tekliflerine baktığımız zaman Fransa için Santra içinde gelmiş. Lig bir rekabet, e, bileti ve başka şeyler gelmiş. Öyle müthiş şeyler yok dediğim gibi. Veretout var. Gene doksan dokuz gen. Veretout için ise üç kere deneyip rekabetler bileti alıyorsunuz. Yani denenir mi bilmiyorum arkadaşlar. Onlar bu şekilde ve kaynaklar kısmına geldiğimiz zaman şundan alalım abi artık. Gerçi çok almaya da gerek yok ya. Şu an için ihtiyacım da çok müthiş şekilde var diyemem. Hemen geri diyeceğim. Yavaş yavaş ilk başta bilet kısmına gidelim. Bu Santra biletinde kim var? doksan beşlik Tight var. Ee, ve burada arkadaşlar son olarak ise e, Tagliafico var. doksan sekiz gen sol bek yüz hızı var. Güzel bir kart ama yani sol bek kartı kullanılmaz arkadaşlar. Yani bunu muhtemelen e, Roberto Carlos bizim gibi yıldız bileti alanlar alacaktır. Ki Carlos e, daha çok var. Eminim çok var ama e, biz en azından şuradan gördüğünüz noktada Roberto Carlos'u alıp sol bek pozisyonunda kullanacağız ve yüz sekiz gene kadar takımımızı ulaştırmayı başaracağız. E, Carlos kartı olarak Santra rekabetine gidelim. Hem paketlerimizi açacağız buradan hem de e, bir şeyler yapmaya çalışacağımı düşünüyorum. Hemen ben şuradan Santra transferinden Lig bire gideceğim abi. Lig bir kısmından bakalım doksan yedi Johan Blank gelmiş stoper olarak. Tabi arkadaşlar kadro değeri yani oyunu yeni indirenler için bu tarz oyuncuların çok kötü olduğunu söyleyemem. Pötü var. yüz bir hız, yüz beş şut. M D O'da böyle bir kart gerçekten efsane. En güzel M D O kartlarından bir tanesi. Çeviklik, her şeyi yüz üzeri arkadaşlar ki bu kart gerçekten Prime'ın Prime'ı. İnanılmaz abi, özelliklere bakar mısın? yüz beş kart, rölanti olması biraz sıkıntı gibi gözükse de arkadaşlar güzel bir kart olduğunu söyleyebilirim. Buradan biraz ilerleyelim. Çok fazla ilerlemeyeceğiz muhtemelen.
Şöyle yetmişlik oyunculardan yetmiş yedi falan vardı. Buradan da böyle harcayalım. Zaten çok fazla puan harcayacak durumumuz söz konusu değil arkadaşlar. Böyle gidelim buraya. Burada doksan sekizde Dia-, Diatta var. Hangi takımda? Monaco olması lazım. Diatta'ya baktığımız zaman çeviklik boostuyla gelmiş. yüz on sekiz hız var. Gerçekten çok güzel bir kart. Yani hız özellikle inanılmaz derecede. Ancak kullanılabilir mi bilmiyorum. Bir numarada ise arkadaşlar Pau Lopez var. Pau Lopez'in kartında fena olmadığını söyleyebilirim ama yani arkadaşlar bizi ilgilendiren yüz iki genli kartlar. Fakat bu yüz iki genli kartları muhtemelen biz alamayacağız. Mesela M O'da Over var. yüz altı hız, yüz yedi şutu var. Ee, uzun pas şu anki değeri yüksektir ama Over'ın ben düşeceğini zannediyorum. Becerisi dört. Kullandığı ayak dörde beş. Zayıf ayak için konuşuyoruz bunu. Bence güzel bir kart. Aynı zamanda Ramos'a baktığımız zaman Ramos'un da muhtemelen çılgınca bir değeri vardı. seksen milyon değeri var. Müdahale doksan dokuz hız, doksan beş şut. Güzel bir kart. Saint Germain efsane kart. Böyle baktığımız zaman evet güzel. Yani Moore sanki biraz daha hızlıydı gibi ama o da yüz bir gen. Bir gen için arkadaşlar hangisini al- almak istersiniz derseniz tabii ki de bunu almak isterim. Bakalım buradaki bug'ımız halen devam ediyor mu? Merak etmiyor değilim. Ee, bir şeye gidelim abi. Biz şurada ana kısımda S R tekliflerine açıkçası gitmek istiyorum. S R tekliflerinde ne var diye. Şunu açalım mı yoksa tamamen Lig birden mi açalım? Lig birden açalım. Belki iyi bir oyuncu gelme ihtimali vardır. Sol kanat Bamba diyor. Ya oyuncu geleceğini çok sanmıyorum arkadaşlar ama gene biz şansımızı deneyelim. Evet yani oyuncu gelmez. Hiçbir şekilde ne yaparsanız yapın oyuncu gelmez. Şu rekabetler kısmına gidelim abi. Şunda ne var? Yok. Ben bunlarla şu an uğraşmayacağım arkadaşlar. Niye diyecek olursanız. Özellikle şu Premier Lig kısmından şuraya için harcayabileceğimi harcayayım. Köhler'i verdik abi, güzel. Bir daha Premier Lig. Bir daha şuradan verelim şunu ki önemli benim için. Dorsch. Abi oyuncu yok. seksen dokuzluk oyuncu bulmam lazım benim. Şimdi burayı okeyledik. Premier Lig kısmını da okeyledik. Bir geri diyeceğim. Ana kısma gideceğim. Ana kısmı sanki bir yerde daha bizler paket açıyorduk diye hatırlıyorum. Abi bilmiyorum ya, etkinlikler olarak nasıl bir konumdayız, neler yapmalıyız? Gerçekten biraz e, soru işaretiyle dolu bir kafa. Santra transferi kısmında benim puanım vardı. Burada var mı? iki yüz yirmi beş. Sadece yirmi beş eksik. Kostic var. Weghorst var. Beşiktaş'ın. Fire Weghorst dedikleri doksan bir hız. Becerisi üç ama bence çok güzel bir kart. İkinci santrafor yüz on üç şutu var. Çevikliği gayet güzel. Sonra burada gözümüze çarpan ligden Trezeguet var. Trezeguet'e bakalım. doksan yedi hız, doksan dört şut. Güzel bir kart açıkçası ama hani hmm, diğer Weghorst kartına göre biraz daha tabii ki de e, düşük bir kart olduğunu söyleyebilirim. Başka var mı? Ligden yok. Yani verdiği Weghorst ve Trezeguet var. Zaten burada en değerlisi Kostic olarak gözüküyor. Burada biraz daha harcadığımız noktada bize rekabet fişi verecek ki bu da gayet güzel. Antrenman fişine kadar da herhalde bu liglerde ilerleriz. Şu zirve transferi ön izlemesinde bu hafta biz maalesef ki şuradan e, S R tekliflerinden yapamadık. Neyi yapamadık sizlere göstereyim arkadaşlar. Şu Lig bir kısmı, Bundesliga kısmında şurayı yapamadık. İnanılmaz arkadaşlar. Yani bakın Hızlı ekle dediğimiz zaman Bülter'den sadece bir tane veriyor. İlginç yani, gerçekten çok ilginç. Geçen hafta yapmıyordu. Şimdi var mı takip listede Bülter? Yok. Bak bu adamdan milyon tane vardı abi ya, şaka gibi. Gerçekten şaka gibi ya. Şuradan onları alabildik en azından, öyle diyelim. Köyler seksen dokuzluk oyuncu da bulamıyorum abi. Yani hakikaten biraz sıkıntılı bir konuda olduğumu ifade edeyim. Şunu alalım abi, şu bülterleri. üç tane aldık. En azından şuradaki takaslarımızı yapalım. Bir daha yapacağım abi şuradan takip listemden. Bir daha bülter. iki, dört, altı, sekiz herhalde ya. iki iki veriyorduk. Sanki birini fazladan aldım ya. Bülterleri. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Enketiyahlar falan da alınacak. Onları da takasa kullanmak için. Takip listeme gideyim. Varsa alacağım tabii ki de. Enketiyah yok şu an için. Harvey Elliott üç tane var abi. Şundan da alayım. Artık ne aldıysam o kadar. Paramın hepsini de buraya harcamış bulunacağım gibi yani. dört milyon buradan, yedi milyon üç yüz, üç milyon üç yüz otuz bin de buradan. Tekrar satın al dedik. E var zaten ya. Niye gelmiyor trans şeyimi anlamadım. Hadi abi gel artık ya. Kafayı yiyeceğim. Başkası aldı bence. Gerçekten başkası aldı. İnanılır gibi değil. Aa, almışım ya. Of. Neyse abi şurayı takaslayayım. Şu ana kısma gittim. Ana kısımdan S R teklifleri. S R tekliflerinden hemen güzel bir şekilde şunları alayım. Ee, neredeydi? Bundesliga. Abi bu hafta ben bunları alamadım ya. Yemin ederim bu saçmalık ya. Bülter e, elli. Yani ilk en azından oyuncu için puan biriktirmeye başladık. Geçen hafta tamamlayamamak çok üzücü oldu bu arada. Bülterleri saymamıştı. İnşallah onun telafi ödüllerini verirler. Ki en az kaç rekabet puanı vermesi lazım? iki yüz vermesi lazım. Çünkü hak ettiğimiz bizim iki yüz. Şurayı da aldık mis gibi. Son olarak seni de aldım mı? Okeyse abi. Okey. Tamam. Bülter tamam abi. En azından buradan zirve puanı için yedi yüz puana kadar ulaşmış olduk. Harvey Elliott için de yine şuradan şunları hemen aldık mis gibi. İki tane al alabilmişiz. Demek ki başkaları o ara almış. Santra rekabetlerinden hemen tekliflerden Harvey Elliott takaslarını da yapmak istiyorum. S R tek eşleşmeler değil. Bu arada santra rekabetleri eşleşmeleri tamamen bitiyor mu? Bitmiyor. Halen var. Bu da güzel. En azından buradan puanlarımızı alacakmışız gibi duruyor. Şöyle Bundesliga değil Premier Lig'e gittik hemen Premier Lig'den. Ne var ne yok. Okey. En azından Harvey Elliott'ı verdik ve galiba ilk oyuncu için bayağı puan biriktirdik. Kaç? yedi yüz elli. İlk oyuncu için sekiz yüz istiyordu. sekiz yüze de çok rahat bir şekilde ulaşmış bulunmaktayız. Evet. Şu an için uygun ve hızlı ögemi, ögemin olmadığını söyleyebilirim. Hemen bir tane Division Rivals'tan bir tane karşı atak. Ondan sonra ise ufak ufak videoyu sonlandırmam. Arkadaşlar bilmiyorum. Yani etkinlik güzel fakat çok fazla para harcamaya yönelik bir etkinlik. O yüzden biraz açıkçası can sıkıcı. Rakip fırsatları niye bu kadar e, bana göre kötü? Herhalde hile mi denk geldi bilmiyorum.
Saçlara bak, Allah'ım yarabbim. Saçları sakallar bir araya girmiş. Kaçken? yüz on üçgen ise tamam abi, hile denk geldi. Yani bir tane karşı atak oynayalım dedik. Ona da hile denk geldi. İnanılır gibi değil. Harbi diyorum, inanılır gibi değil. Yani şaka. Harbi şaka. Halen bu hile nasıl kaldırılmıyor? Hayret ediyorum arkadaşlar. Ya bu nasıl bir oyun? Samimi söylüyorum ya. Çok samimi söylüyorum. Ya bu nasıl bir oyun? Nasıl kaldırmazsın ya halen hileyi? Yani bir aydır, bir buçuk aydır olan mevzuyu E A halen halletmiyorsan gerçekten bilerek burada bir kasıt var. İnsanların rahat rahat şey kasmasını istemiyorsun. Ee, ne derler? Teke tek maçını kazanmasını istemiyorsun. Yıldız bileti kasmasını istemiyorsun E A. Yani bu net. Para mı harcamamız lazım? Ne harcamamız lazım? Ben anlamadım ki. Adama bak ya. Halen hile var oyunda ya. Şaka gibi.